Selam, herkese merhaba. Kunter in Bali kanalına hoş geldiniz. Bugün Mert'in kanalını ben birazcık ele geçirmiş bulunuyorum. Size ilerleyen saatlerde zaten kendisi de anlatacak ve bahsedecek. Şu an saat 6.30. Biz Ubud yoluna koyulmak üzere hazırlanıyoruz. Yola çıkacağız şimdi. Hep beraber izleyelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ubud gezimizin ilk durağı olan Alas Harum'a geldik. Sizinle beraber buraya geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar daha demin bilet ücretlerini ödedik. Kişi başı 50 rupiydi. Dolara vurduğumuzda 3 dolar yapıyor. Yani totalde 6 dolar vermiş olduk Mert'le beraber. Girişte biletleri aldıktan sonra size bir fiş veriyorlar. Eğer motorla geldiyseniz de motor park alanında bir ücret ödemiyorsunuz fişi gösterdiğinizde. Ayrıyeten de giriş kısmına geldiğinizde güvenlik sizi karşılıyor. Bir dakika çalışıyorum. Evet, güvenlikte sizin işte çantanızı kontrol etmek istiyor tabii ki normal olarak. İşte suyunuz varsa suyunuzu alıp numaralandırıyorlar. Çıkışta tekrar alabiliyorsunuz. Aynı zamanda yiyecek de içeriye sokamıyorsunuz. Onları da alıyorlar ve çıkışta size geri veriyorlar. Bir de bize şöyle bileklikler verdiler işte hani buraya geldiğimize dair. Bu kadar. Şimdi aşağı iniyoruz. Bakalım göreceğiz. Daha demin de arkadaşlardan biri bizi karşıladı. İşte bu tarafın havuzlara gittiğini, öbür tarafın da teraslara gittiğini söylediler. Biz şimdi ilk havuz kısmına gezeceğiz. Bakalım ben de hiç gelmedim. Belki gezmiş benden önce göreceğiz.
Tabii ki de gezdim canım. Bir merak ettim yani.
Şimdi birazdan aşağıya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar <laughs> birazcık dolandıktan sonra tekrar buraya çıktık da size şöyle anlatayım. Şu an havuzların bulunduğu ilk kattayız. Şu an
Dur bir dakika, girişi bir göstereyim. Böyle şuradan yukarıdan giriliyor.
yukarısı restoran, işte kafe kısmı.
Aynen. 3 kat aşağı indikten sonra şu,
Sağda bacalar bulunuyor mesela, onları da gösterebilirsin şu tarafta.
ha evet, şöyle. Tamam.
Bu tarafta havuzların bulunduğu birinci kat.
Hı hı.
Burada galiba 3 kat olmak üzere 3 tane infinity pool var. Yani sonsuzluk havuzları var.
Hı hı.
Bu son, hani uçurum gibi gözüken havuzlara dediğim şey oluyor.
Şöyle.
Aşağıda da rice terasları görüyoruz. Birazdan oralara da ineceğiz.
Şöyle havuzu da göstereyim.
Aşağıda da ikinci katı görüyoruz.
Manzara hakkında ne düşünüyorsun?
Manzara çok güzel. Yeşille mavinin birleştiği bir yer olmuş. Ama bence şöyle bir yorum yapmam gerekirse havuzlar küçük.
Hı hı.
Yani internette veya sosyal medyada gözükenden havuzları bence küçük duruyor.
Hı hı.
Buraya birazcık yani pohpohlamışlar.
Hı hı.
Onun dışında hizmet çok iyi. Çalışanlar çok iyi ilgileniyor. Bunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar, videoda bahsetmeyi unutmuşuz. Burada da restoranın ve kafenin menü listesini görüyorsunuz. Fiyatlar karşınızda, durdurarak takip edebilirsiniz. Soluklanmam gerekti. <laughs> Çıkış çok uzundu ya. Bitmedi değil mi Mert?
Evet.
Yani inişten daha çok merdiven çıktık gibi oldu.
Evet. Çıkışı terste çünkü. Şöyle giriş şurası.
Nefes nefese kaldık.
Çıkış da bu tarafta. O yüzden
Vallahi yorulduk yani. Gördüğünüz gibi şu an acayip bir yoğunluk var. Kalabalık artmış durumda. Şu an saat 11 falan değil mi?
tur otobüsleri geliyor işte bak. 11 saat.
11. Saat 11'de buranın hali bu oluyor. Biz o yüzden biraz erken saatte yola koyulduk ve buraya geldik. O boş anını, o dingin anını yakalamak istedik. Şimdi biz işimizi bitirdik. Rice teraslara doğru yol alacağız. Ara tekrardan görüşürüz. Evet, yayındayız. <laughs> Nerelere getirdin bizi? Daha doğrusu ben getirdim.
Ben nasıl getirmiyorum? Ben ömrümde duymadım bancan mancından diye be.
Ne yiyorsun? Nereden buldun?
Şu teyzeden aldım bak, göster. Motoru da ona emanet ettik.
Bence zehirleneceksin ama hadi hayırlısı.
<laughs>
Şuradan aldı yani. Bakalım.
Hiç de sanmıyorum zehirleneceğimi.
Ben uğraşmam vallahi seninle.
<laughs>
<laughs> Buradan gidiliyormuş.
Ha, without motor diyor.
Triplere bak.
Ama çok güzel yol.
Sevdin mi?
Yani bayağı yeşillik olduğu için benim hoşuma gidiyor. Yeşili seviyorum.
Dur şöyle bir de genişten alalım.
Bunu nerede bulmuştun sen de bizi buralara getirdin?
<laughs> Instagram'da takip ettiğim bir sayfada çıktı karşıma.
Zaten Instagram'da son 6 aydır sadece Bali sayfaları takip ediyordun.
Yes.
<laughs>
Çünkü program yapacaktık.
Evet.
Bir işe de yaradı yani.
Öyle gözüküyor. Burayı ben de hiç duymamıştım çünkü.
Ta Türkiye'den.
Hı hı. Ne?
Ne varsa yerelden öğreneceğim.
E tabii canım. Turist ne bileyim.
Arkadaşlar buraya öyle bir yerden geldik ki <laughs> bir tane yerliyle tanıştık.
Yerliyle tanıştık dedim. Mekanın sahibi adam ya.
Mekan sahibi hatta yani. Tanıştığı ilk Türklermişiz.
Rice'field'ın sahibi.
Ne düşünüyorsun Mert? Sana soruyorum.
We are first diyor.
Hayır, videodasın şu an.
Ha öyle mi? Ya ne düşüneyim canım? Yani zaten sen bulurdun burayı.
<laughs>
<laughs> Bize de girmiş oldu.
Ama güzel.
Ama güzel. Güzel yani. Sevdim.
Şuradan bir yoldan geldik. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Şöyle.
<laughs>
Şuradan falan geldik. Aralardan indik mindik.
Evet.
Neyse devam edelim.
Orman yolu.
Baby baby baby. Aynı şey Sünger Bob'un evine benziyor işte.
Taktı Sünger Bob'un evine ya.
Arkadaşlar luwak kedilerini neler yapmışlar.
Burada bir kahve tanıtımı var. Böyle kahve çeşitlerini tanıtıyorlar. Birazdan size mekanın adını da vereceğim. Burada da kahveleri kavuruyorlar. Şurada kahveyi ezerek yapıyorlardı az önce. Burada kahveleri kavuruyorlar.
<laughs> Evet şimdi kaç tane geldi önümüze kahve? Kahve ve çay diyelim yani, full kahve değil.
13.
Şimdi Mert birazını deneyecek, birazını ben <laughs> deneyeceğim. Yoksa bize bu gece uyku yok.
Mümkün değil. Ve bunlar ücretsiz test.
Evet, bunlar şu an tadımdayız yani ve ücretsizler.
Evet.
Sadece Luwak kahvesi için ne demişti?
50 rupiye. 50 bin rupiye.
50.000 rupi bir bardak kahve için. Biz onu da tatmayı düşünüyoruz. Bu kadar <laughs> şeyin üstüne. Bakalım. Bak bakalım tadı nasıl gelecek.
Tamam bu güzel. Bu kuşburnu.
Kuşburnu mu?
Tabii kuşburnu.
Birkaç tane dene sonra ben de deneyeyim.
Tamam. Bu neymiş? Ginger.
Zencefilli.
İyi.
Çok keskin değil mi?
Strong, spicy.
Very spicy.
<laughs> You said you are like a spicy food, but for not for drink.
Yeah. Not for drink.
<laughs>
Not inside the tea.
<laughs>
Kırmızı pilav.
Şey, rice'lı.
Pirinç.
Aynen.
Ne değişik.
Değişik.
Dur bakayım bu neymiş?
<laughs>
Ha şey limon az önceki senin.
Ha, limon. Lemongrass.
Hı hı.
O çok güzel kokuyordu.
Bu güzel. Nane limon gibi.
Hmm.
Heh, bu buranın Bali kahvesi.
Ya hepsinden yavaş yavaş iç bakalım.
Meşhuru. Ya bu bizim evde yaptığımıza benziyor işte Arabika'ya.
Benziyor mu? Hmm. Zaten şey dedi.
Zaten dedi Arabika. Ha, avokado.
Aynen.
Bak meraklarımdan biri.
Yağlı kahve işte o bence direkt.
Oo bu lokum.
Bir tane alalım paket buradan kahveye. İçeriz evde.
Evet arkadaşlar bize gene masraf oldu Rişa Hanım. Alacağız bunu.
Yine mi?
Evet.
Alacaksın tabii.
Mango, mango.
Allah Allah.
Aa bak bu da güzel.
Hepsini içip aa bu güzel.
Midem yanıyor. Bu ne?
Her şeyi karıştırdı şu an.
Safran.
Ben onu seveceğimi düşünmüyorum.
Seversin tatlı.
Hmm. Safran çok sevemiyorum. Ah, o benim. Hot chocolate. O sıcak çikolata yapmış.
Enfes.
Bu şeydi, vanilyalı kahveydi.
Vanilya. Mochaccino.
O güzeldir. Değil mi?
Ucuz. He, coconut. Bak bunu da merak ediyorum.
Sen coconut'ı merak et. Ben avokado ile şeyi çok merak ediyorum.
He, avokado daha şekerli coconut'a göre.
O en son neydi?
Ginger.
Red Bull dedi.
Evet. Bali'nin Red Bull'u bunu içen uymuyormuş. Hadi bakalım.
Tam gaz devam.
Oo, algılarım açıldı.
Pre-workout olur mu?
Hemen açıldı. Abo.
Pre-workout olur mu?
Açıldı, algılar açıldı.
Tamam. Evet Kaşif Dora.
Sağdan mı soldan mı?
Soldan gidelim bence.
Tamam.
Sence?
Soldan gidelim.
Hadi git bakalım.
Burası da şey, ana yoldan gelseydik oradan giriş yapacaktık.
Biz çok ara yollardan geldik.
Şeyden geldiğimiz için işte Bayjan'dan geldiğimiz.
Kimsenin bilmediği yerden.
Bayjan.
Arkadaşlar bir de oranın ismini size söyleyeceğiz. Bizi o yerel halktan bir abi. <laughs>
Ya yerel halktan abi değil, adam mekanın sahibiydi biz.
Mert'in iddiasına göre öyle de bizi bir Luwak kahvesi denemeye götürdü. Yani kahve tasting'e götürdü. Zaten orada gösterdik size.
Yani biz istesek arayıp bulamazdık. Hiçbir şeyde görmedim çünkü ben Instagram blogumda falan sayfasında da görmedim. O yüzden oranın ismini sizinle paylaşacağız. Kesinlikle gidip denemelisiniz bence. Kahveleri de çayları da çok güzel ve küçük bir botanik bahçesi gibi bir şey var yani orada. Ha biraz belki şey diyebilirsiniz, hani oradaki luvak kedilerini hapsetmelerine kadar doğru diyebilirsiniz. Haklısınız. Bizim de <laughs> çok takdir ettiğimiz bir durum değil. Ama durum bu. Yapılabilecek bir şey varsa biz de bilgilendirin. <laughs> Ulan nereye gidiyor? Bu tarafa gidemiyoruz kesinlikle.
Evet.
Leylek galiba. Ya leylek değil, ne deniyor ona? Turna falan mı?
Pelikan değil mi?
Hayır, turna. Pelikanın ağzı büyük oluyor. Altında torbası oluyor.
Ha.
Turna olabilir. Balıkçı kuşu falan.
O olabilir.
Şimdi kayıttayız.
Kayıtta mıyız?
Evet.
Vallahi burası çok yorucu ya.
Arkadaşlar sakın şapka almadan gelmeyin, mahvolursunuz.
Evet, şapka bir de yani bence ayakkabıyla gelsinler. Yani biz terlikle geldik.
Evet, biz Crocs'larla geldik ama
Bence ayakkabıyla gelseler daha iyi yani. Çok ayakları ıslanmaz ama yollar
çünkü çamurumsu demeyeyim de yol böyle çok dik. Zaten görmüşsünüzdür ben çekerken patika yol yani. Çünkü ormanın içinde yürüyoruz.
ama çok beğendim ben, çok güzel.
Bir dakika, muhtemelen sesini alamadım.
Çok güzel burası. Çok beğendim ben.
Çok yeşil yani, böyle şey, yeşili konsantrasyonunu arttırmışsınız gibi yani böyle.
Evet. Rahatlıyor insan.
<laughs> Yatası geliyor insanın. Bunlar da fiyat listesi. Orayı da çekeceğim. Evet, sen de Mert, dinliyorum.
Bütün gün Ubud'u gezince anca 4'ü 5 geçe buraya gelebildik. 5'te kapanıyor. Maymunlarla selfie de 4'e kadar mümkünmüş. O yüzden o fırsatı kaçırdık. Giriş 80 bin rupi. International insanlar, yani uluslararası insanlar için. Benim oturma iznim olduğu için, kitasım olduğu için bana 60 rupi giriş, aklınızda olsun.
Tamamdır.
Arkadaşlar burada guidelines'ı görüyorsunuz. Yani bu tesise girdiğinizde maymunlarla karşılaştığınızda neler yapmamalısınız? Ondan bahsediyor. Şöyle buraya bırakıyorum. Yani panik yapmamanız gerektiğini, koşmamanız gerektiğini, maymunlarla göz göze gelmemeniz gerektiğini, gizli bir şekilde yiyecek veya bir içecek sokmamanız gerektiği gibi bilgiler söyleniyor.
O en önemlisi.
Evet, çünkü bu sefer çantalara ve size zarar veriyorlar. Gözlük, şapka, işte ne bileyim küçük eşyaları da dikkatli kullanmanızı söylüyorlar. Biz de o yüzden dikkatli bir şekilde hani maymunlarla çok göz kontağı kurmadan videoları çekmeye çalışacağız. <laughs> Thank you.
<laughs>
<laughs>
Tabii gözlüğü çıkardık korkudan. Kaptırmayalım şimdi gözlüğü.
Tabii.
Sen de telefonuna dikkat et. <laughs>
Şimdi artık evet kapatacağım birazcık. Şuraları da biraz çekelim. Belki ağaçlarda yakalarız ama yok gibi şu an.
Sırtı sağlam bir yere verirsek çekeriz. Yani arkamızdan gelmeyeceklerinin garantisini yakalarsak.
Olur.
Ben daha önce geldim buraya. Gerçekten pusu kuruyorlar yani. O yüzden dikkat etmek.
<laughs> O yüzden şu anlık bay bay.
Ne yapıyor? Uyutuyor mu?
Birbirlerini temizliyorlar.
Ha, olabilir.
Bitlerini ayırıyor. Benim sana yaptığım.
Ya benimle bit mi var be kadın? Tövbe tövbe.
Bak şuradakini götür bak. Şurada var bir tane.
Nerede?
Tapınağın.
Ha, gördüm. Gördüm bak.
Ha, bak atladı.
Evet, aldım onu. Burada.
Şelale yiyorlar.
Evet. Bak bak Mina bak Mina. Şurada. Annesinin kucağında olanlar var.
Bir aile sofrası.
Heh. Biraz daha git. Durdu çünkü o. Git biraz. Korkma korkma. Rişa dikkat et. <laughs>
Kadar mutsuzsun.
Niye bunun şunu fotoğraf açlıktan öldü.
Ama hepsi kanalın için.
Ya kanalda tamam da beni açlıktan öldü.
Neyli bu? Bunu söyle şimdi. Enginarlı, zeytinli, salamlı bir şeyler bu bayağı.
Evet. Bu helal opsiyonu.
Evet.
Normalde bu hem de domuzlu helal opsiyonunu aldık.
Aynen.
O neyli?
Bu da şeyli, pepperoni ama yine helal versiyonu ve hani domates, peynir yani parmesan sos gibi bir şey yine klasik. Yorumlarını alayım.
Pizzaları yedik.
Bizi var ya yemedi, yok etti, yok.
La Osteria. Burası Bali'nin en meşhur pizzacılarından biri diye geçiyor. Lezzetli, güzel, gelinebilir. Birkaç eksiği var. Motor parkı yok. Valeye veriyorsunuz. Bilginiz olsun. Biz az öteye park ettik. Wi-Fi çalışmıyor.
Yani kötü çalışıyor.
Çalışmıyor işte. Ondan sonra servis çok geç alınıyor. Sipariş aldıktan sonra çabuk geldi ama pizzalar.
Çok bak.
Lezzetli yani, çok sıra yoksa vesaire yoksa denemeye değer derim.
Biz zaten rezervasyonunuz var mı diye sordular ama şöyle bir masaya oturduk. Yani buradan direkt girişte buraya oturduk. Belki rezervasyon alsaydık hani daha içeriye giderdik ama bence oturduğumuz yer hepsinden daha iyi yani. Esiyor en azından.
Olabilir.
Değil mi?
Fişi ve fiyatları da şu şekilde çekip bırakıyorum. %6 servis, %10 da vergi alıyorlar.
Arkadaşlar artık günü bitiriyoruz. Pizzacıdan çıkıp biraz da Ubud'un merkezine doğru geldik. Şimdi size onu da göstereceğim.
Ubud Palace burası bak.
Aynen.
No.
<laughs> Bak soruyorlar şu an.
Ha.
Şimdi size göstereceğim.
Dans gösterisi var da işte öyle. Dans gösterisi var.
İçeride dans gösterisi var ama görüntü nasıl çıkıyordur bilemem. Normalde buraya gezecektik. Hatta böyle. Tapınağın girişi de böyle.
100 rupi de ücreti var. Burası pazar, Pasar Seni.
Biraz görüntü kalitemiz düştü artık. Işık düşük diye. Kusurumuza bakmayın. Burası böyle bir neyci burası?
Hediyelik eşyacı.
Hediyelik eşyacıymış. Bakalım gezdirecek bizi Mert Bey.
Ubud'da gezilecek yerler arasında bu da. Hediyelik eşya vesaire isterseniz. Burada da işte pazarlık yapmayı unutmayın.
Evet, kesinlikle her yerde pazarlık yapın yani.
300, 400, 500 diyecekler.
Ayıbı şeyi yok.
Siz 25, 30, 40.
Yok diyorlarsa da belli bir yerde ortak yolu bulmaya çalışın.
Evet. Bulacaksınız yani. İnanın.
Tekrardan merhaba. <laughs> Sevgili izleyiciler mi diyelim, ne diyelim ben? <laughs> Sevgili izleyenler, sayın seyirciler, Kunter in Bali izleyicileri ve izlemeyi düşünenler, takip etmeyi düşünenler, abone olmak isteyenler, abone olmayıp ama hala izleyen arkadaşlar mesela, özellikle onlar, rica ediyoruz abone olun.
Sayın seyirciler. Evet. Abone olmak isteyenler. Evet. Özellikle onlar. Ünlem, ünlem, ünlem.
Biliyorum bu çok darlayıcı bir söz ama ya gerçekten abone olursanız bizim çok mutlu edeceksiniz.
Daha motive oluyoruz.
Evet, kesinlikle motive oluyorsun bu arada. Ben buna katılıyorum. Çünkü karşı taraf bir şey senden bekleyince bir ürün oluşturmak için daha da hevesleniyorsun bence.
Aynen öyle. Hı hı.
Aynı şekilde beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Mert her koşulda size zaten cevap veriyor. Ben de görüyorum. Şöyle toparlayacağım. Gördüğünüz üzere biraz mahvolmuş durumdayım. Biraz uykuluyum, kusuruma bakmayın. Çok çok yorucu bir yolculuktu bizim için.
Biraz değil, bayağı.
Yani motorla ilk defa ben bu kadar uzun yolculuk yaptım. Muhtemelen Mert de hani hemen hemen öyledir. Daha uzun oldu mu?
Yok. Ubud'a gittim. Ha, bütün gün olarak.
Ama bu kadar bütün gün olarak.
Yok, bütün gün olarak ilk defa canım.
Değil mi?
Ya.
Yani biz sabah 5.30'da uyanıp 6.30'da yola koyulduk. İşte 1 saat 40 dakika falan UBUD sürdü zaten.
Hı hı.
UBUD yolu sürdü.
Hı hı.
İşte navigasyona baktı, kalktı, işte gitmesiydi falan da filan derken bayağı uzun sürdü bizim için. Dönüşte de lokallerin yönlendirmesiyle bir yol çalışması mı kazası mı ne vardı bilmiyoruz. Oradan farklı yollara girdik. Navigasyon başka yere attı falan. Yolu iyice uzattık. Başka yerlerden geldik. Yorulduk yani, saat kaç oldu zaten? 10.30-11 falan gibi eve girdik.
Hı hı.
Yani anca duş aldık ve size kapanış yapmak için geri geldik. <laughs> Evet sen biraz, evet sen geride kaldın.
Sen geldin, ben kameranın ön tarafındayım bu sefer.
Ben bugün full öndeydim.
Hı hı.
Maalesef. <laughs> Maalesef mi desem, süper mi desek sizden gelen yorumlara göre belli olacak.
Yorumlarda anlayacağız onu.
Kesin eksikliklerim vardır ama benim de ilk deneyimim yani.
Linçlere hazır ol.
Olabilir, olabilir. <laughs> Eleştiriye açığız. Saygı çerçevesinde lütfen.
Yok canım, daha küfür yemedik.
Allah'a şükür.
<laughs>
Onun dışında işte Mert'le yolda gelirken uzun bir zamanımız olduğu için bayağı bir sohbet ede de geldik. Kulağını yedim yani soldan sağdan mecbur. Yani biz Ubud'u bir günde gezmeye çalıştık.
Hata etmişiz.
Hani evet, biraz hata etmişiz.
Onu da anladık.
Biraz tecrübesizliğimize denk gelmiş. Yani en merak edilen, en popüler olan yerlerini gezdik sanıyorduk. Ama değilmiş. Daha gezmediğimiz 5-6 mekan var sanırım, değil mi?
Var. Var.
Evet, varmış.
Bir güne daha ihtiyacımız var.
Yani bir güne daha ihtiyacımız olduğunu buraya gelince, yani buraya gelmek üzereyken fark ettik. Biraz da inat ettik eve dönelim, eve dönelim diye yani.
Evet.
Bir kapıldık öyle. O yüzden UBUD serisinin ikincisini çekmeyi düşünüyoruz. Yani Mert bu konuda ne düşünüyor bilmiyorum da artık.
Kalacaksak bir gece orada çekerim ben.
Evet, bence de kalmalıyız. <laughs> Yani canımızı seviyorsak kalmalıyız.
Dönmek istemiyorum. Evet.
Çünkü zor oluyor yani, yıpratıyor. Ertesi gününde hani ölü gibi geçiriyoruz. Benim diyeceklerim şu anlık bu kadar.
İkinci seride görmek istedikleri yer varsa yoruma belirtebilirler.
Evet, ikinci seride görmek istediğiniz yerler veya Bali hakkında yine hani merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara bırakın.
Instagram'dan da yazabilirler.
YouTube, Instagram, Mert'in kendi zaten Instagram hesabı da sayfa. Yani oradan da ulaşabilirsiniz. Her şekilde hani geri dönüş yapmaya çalışıyor ve yapıyor da.
Şu anlık bu kadar yani. O yüzden size video, ben biraz acemiyim olabilir bunlar.
Videoyu beğenip <laughs>
O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.
kanala abone.
Herkese iyi geceler o zaman buradan. Bye.